Bu arada borçlarımız var kişilere ve şirketlere borçlarımız var. Bir kısmı geçmiş yıllarda gelenler var. Ben bunu toplamlarına üzerinde okuyacağım. Fanatik Turizm Limited Şirketi 216.500 lira. Özbulut İnşaat 429.528 lira. Hüseyin Çalıkoğlu 12.000 lira. Başka bir şey mi istersen çünkü?
Bağış makbuzları
Bir bağış bakı vereyim ben size bunu. Tamam.
Bağış makbuzları var. Her sene okumak.
Fahrettin Fırıncıoğlu 215.912 lira. Barport Lojistik 282.944 lira. Lütfi Bayrak 17.000 lira. Yücel Bıçakçı 1000 lira. Mehmet Güneş 13.000 lira. Mustafa Genç 38.508 lira. Hülya Semerci 28.504 lira. Bartın Vergi Dairesi 340.000 lira. Yalnız bunun 300.000 lirası yapılandırılmış vaziyette, taksitle ödemeye devam ediyoruz. Bartın SGK İl Müdürlüğü 63.072 lira. İl Sağlık Müdürlüğü 3.258 lira. Selçuk Yüce 60.000 lira. Murat Yılmaz 30.000 lira. Serdar Doğan 5.000 lira. Sefai Kanmaz 143.000 lira. Hülya Yurtaçan, Serkan Yurtaçan 2.952.340 lira. İlknur Ataman 1000 lira. Ersoy Çinçin 13.000 lira. Dilek Güler 13.500 lira. Fatih Öztürk 6.130 lira. Kenan Tırpan 14.000 lira. Bender Çağlayan 10.000 lira. Borçlar iki sayfa çıktı. Uluer İmar İnşaat Sanayi 21.000 lira. Muhammed Güney 6.000 lira. Emre Sevinç 20.250 lira. Serkan Özbakan 10.000 lira. Serhat Zırtıloğlu 5.700 lira. Kredi kartları 63.778 lira. Bu arada mevcut kasamız 37.057, bankalar 2.578, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün bağışı 15.000 lira. Buyurun. Bir
Teşekkür ederiz Yüksel Bey.
Tamam, denetim ver.
Bu borçları okudunuz. Sayın Başkanım, bayağı elinizi taşın altına koymuşsunuz. Size ne diyelim yani, teşekkür ediyoruz.
Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu 2.952.000 lira banka kayıtlarına giren paradır.
Doğrudur tabii.
Yani açıktan verilen paralar bu şeyin içinde yok. Yani bankaya giren para 2.952.000 lira. Bize borç verilen.
Teşekkür ederiz Yüksel Bey.
Denetim.
Denetim yapalım.
Bunu oyla icra.
Başka var mı? Tamam.
İcra.
Ümit, bizi bununla hep beraber şey yapalım.
Denetim eylemi. Tamam.
Denetleme ayrı gelir.
Yok yok.
Üçüncü denetlemeye ayırdık. Bunu hatta ben okuyabilirim yani denetleme.
Tamam. Sizin raporunuz zaten bu.
Zaten denetim kurulu raporunun okunması ve ibrası aynı maddede. Siz onu okuyun.
Denetleme Kurulu raporu. Bartınspor Kulübü'nün 25 Haziran 2022 27 Mayıs 2023 tarihleri arasındaki faaliyetleri tarafımızdan denetlenmiş olup yapılan denetimlerde herhangi bir eksikliğin bulunmadığı, defterlerin usulüne uygun olarak işlendiği, bağış ve yardımların kulübün amacı doğrultusunda harcandığı tespit edilmiş olup mali bilgi tablosu ekte sunulmuştur. Güngör Temirci, Denetleme Kurulu üyesi, Taşkın Balta Denetleme Kurulu üyesi, Adnan Aktekin Denetleme Kurulu üyesi.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, denetim kurulu raporunu da okuduk. Böylece 5. maddede hem Bartın Spor'umuzun borçları mali tablosu okundu. Hem de denetim kurulu raporu okundu. Şimdi bunları da oylarınıza sunarak ibra edilmesini rica ediyorum. Hepsini ibra ediyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Oy birliğiyle ibra edilmiştir. Şimdi 6. maddede Bartın Spor Kulübümüzün yeni yönetim ve denetim kurullarının seçimi faslına geldik. Bununla ilgili divana öneride bulunacak kişi var mı ise?
Yarım saat müsaade.
Tabii ki. Tabii. Bir şey yapayım mı? Var mı arkadaşlar? Ben o şeye kadar bir 15-20 dakika daha bir şey vereyim. Bir ara verelim, tekrar devam ederiz. Belki orada...
Ben bir şey sorabilir miyim? Şimdi bu ara kayyuma gitmesin diye verilen ara mı?
Buyurun efendim. Hayır, o da ilgili değil.
Bakın arkadaşlar, net konuşuyorum. Ben Bartın'da hizmet vermeye çalışan bir vatandaşım. A'sı B'si beni bağlamaz. Bu takımın kayyuma gitmesinin imkanı yok. Bakın arkadaşlar, almak isteyen varsa alsın. Yoksa ben bu takımın kayyuma gitmesini takım alıyorum. Bir ay, iki ay neyse. Fazla para harcayamam. Takımı düşürmem ama en azından Bartın kayyumı dedirmem arkadaşlar. Bakın, gözlerim. Siyasetlere laflarım kötü ağır olabilir. Net konuşurum. Vatandaş burada oturuyor, 1 lira para vermiyor ama en önde oturuyor.
Onu gel
Veya şurada oturuyor, burada oturuyor. Olmuyor arkadaşlar.
Bir de
Para vermeyince konuşmak yok.
ara verelim. Bir görüşelim arkadaşlar.
görüşürüz.
Eğer takım kayyuma gidecekse ben talibim.
Başkanla görüşelim.
Yok.
Yani bir ara verelim.
Tamam başkanım.
Başkanım ben talibim diye olmaz yani, var mı bir liste? Varsa liste sunalım.
Liste hemen yaparım. Liste şimdi yaparım, burada yaparım.
Başkanım tamam, teşekkür ederim. Hemen seni
Ben aday olmaya gelmedim.
O
Ben bu
kazanayım.
zaman bir 15-20
takımın kayyum olacağım oraya geldim.
Sayın Başkan, o yarım saat ara onun için zaten.
dakika ara verelim.
Bakın arkadaşlar,
20 dakika.
Listeyi yapmak için, liste hazırlamak için.
bakın yanlış anlaşılmasın. Kayyuma giderse varım, yoksa yok.
Tamam.
Heh.
Liste hazırlanmak için zaten.
Ben adayım arkadaşlar. Bu takım benim kayyuma yolumu alıyorum arkadaşlar.
Bize ben kayyuma gitmesin diye ara verdik.
Tamam Yüksel, şey.
15 dakika.
Tamam abi.
Başkan Bartın Esnaf Sporu.
Şey yapalım.